Sivas'ın Koyulhisar ilçesinde bir akaryakıt istasyonunun bahçesine iniş yapan helikopter şaşkınlığa neden oldu. Petrol istasyonunda bulunan bir tankerden yakıt alan helikopter sosyal medyada da gündem oldu. Yakıt istasyonuna inen helikopteri görenler gözlerine inanamadı. Bu anlar istasyonun güvenlik kameralarıyla kayıt altına alındı.
E, yüksek gerilim hatlarını kontrol eden helikopter e, acil iniş yapmak istedi. Bizim de sahanın müsait olduğunu görünce e, yakıt ikmali için bizim sahayı tercih etti. Bizden izin alarak geldiler. Yani bu e, sektörde ilk defa başımıza geliyor. Yani şok içinde izledik. Bize de bir güzel bir anı oldu.
İlçede şaşkınlığa neden olan helikopterin TEİAŞ adına yüksek gerilim hatlarının kontrolünü yapan özel bir enerji firması tarafından kiralandığı öğrenildi.